Selam arkadaşlar, ben Emirhan. Arkadaşlar bugün Zula'da yeni bir silah geldi herhalde arkadaşlar. FN FAL Pro diye bir silah geldi arkadaşlar. Desen kendisinde var. Güzel bir desen. Bir de şöyle geçtiğinde baktım arkadaşlar. Bir de baktım. Yani şu anda güzel desenler var ama şu anda oyuna eklenmedi herhalde. Bakın şu anda kilitli gözüküyor ekranda. Hepsi dediğimde ben kartiyadan çıkamadım arkadaşlar. Desteği bir açtım. FN FAL Pro diye bir bak sandım arkadaşlar ben ilk önce. Ondan sonra güzel desenler çıkarmaya başarmışım arkadaşlar. Baktım. Ben Mehmetçik Pro sandım arkadaşlar. Bir baktım FN FAL Pro diye çıktı arkadaşlar. Yani herhalde birkaç gün sonra bu silahı Zula'da görme şansımız var diyorum arkadaşlar ben. Şu anda bayağı bakın arkadaşlar desen şöyle göstereyim. Bir tane boş desen var ama adı daha belirlenememiş. Öyle gözüküyor. Şurayı hemen göstereyim size arkadaşlar. Yani bu desen yani böyle nasıl desem, yani yeşil ışık, yeşil ışık desen, yani nasıl desem diyebilirim ki. Yeşil alev desen olabilir mi? Yeşil alev desen. <laughs> Saçma değil mi? Yani böyle bir şey ama silahın deseni çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bakın bir F yapalım mı abi? Mükemmel ya. Yani bak sandım ama bak değilmiş arkadaşlar. Yani yakın zamanda, yani ben inanıyorum yakın zamanda bir güzel bir silah, yani bu silahı Zula'da görme şansımız var. Ya FN FAL'ın aynısı ya. Aynısı ama Pro. Mükemmel abi ya. Şuna bakar mısın ya? FN FAL Pro. Bu arada üst eklenti falan da çıkarmışım. Desen falan da çıkarmışım. Şunlar bu arada eşsiz gözüküyor arkadaşlar. Bunlar zaten eskiden vardı. Vardı zaten arkadaşlar. Desen Türkiye desen, oha. Yemin et, oha lan. Bu arada sevgililer için şu an hiç hesapta şu anda sevgililer için desen diye bir şey yok arkadaşlar. Galatasaray desene bakayım. Yok, bu da yok. Bu da yok. Başka şu desen anlamadım ya. Bu desen sıkıntı. Bu desen anlamadım. Yok yok, bu desen yok. Arkadaşlar neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Şu an çok çok değişik arkadaşlar. Desenin de adı belirlenmemiş. Şu anda yeşil, yani ne bileyim yeşile benziyor ama yeşil değil. Lord desem mi diyelim lan buna? <laughs> Ev desem. <laughs> Bilmiyorum desen ama olsun. <clears throat> Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Emirhan'da kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.